Evet arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim Han'ı görmüştük en son, ikinci Bayezid'i görmüştük. Hadi bir etkinliklere doğru gidelim. Açık uçlu sorularımızdan başlayalım. Evet, aşağıdaki metni okuyarak soruları cevaplayınız diyor, bakalım. Evet, şurada gençler şöyle bir inceleyelim. İkinci Bayezid'in sağlık durumu bozulmasının yanında vezirlerin yönetimdeki etkinliklerini artırmaları, şehzadelerin birbirleriyle olan mücadele gibi gelişmeler mevcut siyasi sosyal yapının bozulmasına neden olmuştu. Peki, Antalya yöresinde birisi çıktı, tekke şeyhi olan Şahkulu bu olumsuzluklardan yararlanarak örgütlendi. Ardından müritler aracılığıyla Rumeli'ye kadar geniş bir alanda propaganda faaliyetine girişti. Asıl amacı ilahi emir aldığı gerekçesiyle Osmanlı saltanatına son vermek istiyordu. Şahkulu bu amacını gizleyerek Mehdilik, hatta peygamberlik iddiasıyla isyan çıkardı. Sivas yakınlarında yapılan savaşta Osmanlı kuvvetleri Şahkulu'nu ortadan kaldırdı. Ayaklanma belirtilerinin Safevi Devleti'nin kurulmasından hemen sonra ortaya çıkması, isyanın doğrudan doğruya Osmanlı saltanatına karşı olması siyasi bir boyut taşıdığını gösteriyordu. Bakalım gençler, Osmanlı Devleti'nde siyasi ve sosyal yapının bozulmasının sebebi neydi döneme göre? Gençler, bir. İkinci Bayezid'in o dönem gençler sağlık durumu bozuldu. Evet, sağlık durumu bozuldu. Sistem bir kere bir bozuldu. Daha sonra vezirler etkinliği artırdı. Vezirlerin devlet işlerine girmesi. Daha sonraki süreçte gençler bir tekke şeyhi çıktı. Dedi ki ben evet Mehdi'yim. Ben dedi işte peygamberim dedi gençler döneme göre. Osmanlı saltanatına son vermek istiyordu döneme göre. Peki demek ki gençler bir tekke şeyhinin çıkıp isyan etmesi Osmanlı'da hem siyasi hem de sosyal yapıyı gençler bozdu. O döneme göre hem siyasi hem sosyal yapıyı bozan bu durumdu gençler. Tekke Şeyhi Şahkulu'nun çıkıp bunu yapması. Siyasi amaçlı olduğunu ne gösteriyor hocam? Osmanlı'nın saltanatına son vermesi. Dikkat, Osmanlı'nın saltanatına son vermesi. Neyi gösteriyor hocam? Direkt bizde siyasi amaçlı olduğunu gösteriyor. Hocam dini yönü var mıdır? Tabii ki vardır arkadaşlar. Her isyanın bir dini yönü de var burada. Tabii ki şah şeyh geçiyorsa. Dini yönü de arkadaşlarım. Ne diyordu? Ben Mehdi'yim diyordu. Hala günümüzde var bunlar gençler. Ben peygamberim diyerek evet isyanı çıkarmıştı. İsyanı çıkardı. Ya şu bir tane adam var ya, işte ben uçuyorum uçuyorum demişti programda. Hala böyle insanlar var arkadaşlar yani. Uçan bir şeydi. Uçan Emrah, uçan uçan bir şeylerdi arkadaşlar da hatırlayamadım. Uçan diye geçiyor adam. Bakabilirsiniz yani, böyle var gençler. Peki. Aşağıdaki tarih şeridini inceleyelim gençler. Hadi hep beraber doğru yanlışa bakalım. Evet, şöyle bir önce bir bakalım. Memlükler bin iki yüz ellidir. Kuruluşu ilk öncedir. Daha sonra Dulkadiroğulları kurulmuştur. Daha sonra arkadaşlar Safevi kurulmuştur. Ama tabi yıkılışlar nasıldır? Önce Safevi yıkılmıştır. Sonra arkadaşlar Dulkadir, sonra Memlüklere son verilmiştir. Dulkadiroğulları Memlüklerden önce tarih sahnesine çıkmıştır diyemem arkadaşlar. Bak Memlükler daha öncedir. Buna hemen yanlış dedik. Safevilerin siyasi ömrü Memlüklerden fazladır diyebilir miyiz? Evet, geçiyor, bakın dikkat edin şurayı. Şöyle aldığımızda şurayı rahat bir şekilde geçiyor gençler Safeviler. Evet. Evet, kaçıncı yüzyıl hocam bunlar? Baktığımızda on altıncı yüzyılın ilk yarısında Memlükler. Nereye denk geliyor arkadaşlar? Bak bin beş yüze biz ne ekliyoruz? Artı bir. on altıncı yüzyılın ilk yarısında Memlükler. Ne diyor gençler bakalım? Dulkadiroğulları ve Safevilerin hakimiyeti devam etmektedir. Ha yani gençler dikkat. Bakın şu döneme bir daha bakalım. bin beş yüzlü yıllarda Dulkadiroğulları ve Safevilerin ne diyor gençler bakalım? Hakimiyeti devam etmektedir. Evet, o dönemde devam ediyor. Safevi devleti Memlük'ten önce yıkılmıştır. Arkadaşlar onu diyemiyoruz. Daha sonra yıkıldı var. Bakın daha sonra yıkılması var. Ki geçiyor. Memlüklerin burayı geçiyor arkadaşlarım. Peki Safevi devleti önce diyemiyor, sonra diyeceğiz. En uzun ömürlü olan dikkat Memlük devleti en uzun ömürlü olan, bak bin iki yüz elliden tut. Dikkat edin gençler. bin beş yüzün elliye kadar yaklaşıyor ortalama. Memlük üç yüz sene. Az da değil arkadaşlar döneme göre. Dulkadir'e bak bin üç yüzden başlıyor ortalama. bin beş yüz elli iki yüz elli sene. Safevi arkadaşlar şöyle ortalama öyle böyle elli, yüz, hadi yüz yirmi beş falan diyelim. Yani bir yüz yıl falan. Demek ki en uzun ömürlü olan Memlük alabiliriz gençler. Dulkadiroğlu siyasi ömrü iki yüz yıldan fazladır dedik mi? Evet, iki yüz elli yıl dedik gençler. Bu arada o da çıktı iki yüz elli yıl. Safevi devleti Dulkadir'den önce kurulmuştur Safevi.
Onu diyemiyoruz arkadaşlar. Dulkadiroğulları beylikti çünkü. Bunu diyemeyiz. Çarpı. Memlük ve Dulkadiroğlu birbirine yakın bir dönemde tarih sahnesinden çekilmiştir. Memlük'le Dulkadir hemen hemen yakın zaten. Dikkat edin arkadaşlar. bin beş yüze elli arası hemen hemen yakın tarihlerde çekilmişler. Hocam Safevilerin siyasi hayatı on beşinci yüzyılda mı başlamıştır? Hemen bakalım. Yüzyıla Safevilere. Arkadaşlar bin beş yüzden önce ise zaten şu aralıkta olandır. bin dört yüz elli ile bin beş yüz. Araya artı bir atıyoruz. on beşinci yüzyıla denk geliyor bu ara. Evet, alabiliriz. Memlük Devleti ve Dulkadiroğulları on dört on beşinci yüzyıllarda siyaset sahnesindedir. Evet, on dört ve Dulkadiroğulları da on beşte siyaset sahnesinde alabiliriz. Geldik, boşlukları dolduralım gençler. Evet, Sina çölünü aşan Osmanlı ordusu Kahire'ye giriyorsa bu gençler Mısır'a doğru gitmesi Ridaniye Savaşı. Evet, Memlük ordusuyla Mısır'ı ele geçirdi. Fatih ölümünden sonra ikinci Beyazıt'ın evet kabul etmeyen kimdi hocam? Cem'di. İkinci Beyazıt sosyoekonomik gerekçelerle Antalya yöresinde çıkan Şah Kulu isyanı zorlukla bastırılmıştı. Hocam Dulkadiroğulları hangi savaş? Turna Dağ Savaşı'yla gençler Osmanlı'ya katıldı. Evet, Osmanlı aleyhine Mora halkını kışkırttı. Bunun üzerine Mora'ya sefer düzenledi. Kim yaptı bunu? Venedikler yaptı tabii ki bu dönemin havasında. Yavuz Sultan Selim Kansu Gavri ordusu Memlük ordusunu Merci Dabık Savaşı'na bin beş yüz on altıda Kansu Gavri bu savaşta öldü. Suriye, Filistin Osmanlı'ya hakimiyetine girdi. Evet gençler, hangi savaş sonucunda Şah İsmail hazineleri tahtı bıraktı kaçtı? Çaldıran Savaşı sonucunda Tebriz, Halep, Bursa Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim Mekke Medine hizmetçisi anlamına gelen Hadimül Haremeyn, Harameyn, Mekke ve Medine hizmetçisi. Mısır seferi sonucunda Venedikler Kıbrıs adası için Memlü ödediği vergiyi Osmanlı ödemeye başladı. İspanya'da katliama uğrayan Müslüman ve Yahudiler Sultan ikinci. Bayezid döneminde, dikkat dikkat gençler, burada da ikinci Bayezid vardı. Osmanlı Devleti tarafından gemilere taşınarak kurtarıldı. Evet. Evet, Yavuz'la ilgili gençler hemen bakalım hangi devletler üzerine sefer yapmıştı? Yavuz Sultan Selim hocam Safevi'ye sefer yapmıştı. Dulkadiroğullarına sefer yapmıştı kendisi. Ondan sonra Turnadağ Savaşı ile beraber bir de arkadaşlar kimlere? Memlüklereydi. Safevilerdeki amaç neydi? Doğu Anadolu'yu ele geçirmekti. Dulkadiroğlu'nda arkadaşlar beyliğe son vermekti. Memlüklerdeki zaten amaç da yine gençler hepsiyle beraber yine Türk İslam Birliği'ni sağlamaktı. Evet, Yavuz'un amacı.
Hocam İran seferinden sonra neden doğrudan Mısır'a ilerlemedi? İstanbul'a döndü. Neden arkadaşlar? Orduyu toparladı. Çok zekiceydi. Ordu yorulmuştu. Anadolu, Türk siyasi birliğini sağladı. Orduyu güzelce toparladı. Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı. Haritaya göre Osmanlı Devleti hangi kıtalarda toprakları bulunmaktadır? Asya'da bulunmaktadır tabii ki gençler. Avrupa'da bulunmakta tabii ki. Afrika'da bulunmaktadır. Güzelim Osmanlı gençler, bu üç kıtada hakimiyeti ta Trablusgarp'a kadar devam etmiştir. Nitekim Trablusgarp Savaşı'nda evet elimizden Kuzey Afrika çıkacaktır. Üç kıtadaki hakimiyetimiz sona erecektir. Hocam geldim hemen gelişmelerle ilgili beş N bir K'ya geldim gençler, bakalım. Gelişmeler ne zaman gerçekleşmiş? Sultan birinci Selim'in iktidarının ilk yıllarında gerçekleşmiş. Evet, hangi dönem? Yavuz Sultan Selim'in ilk yıllarında gerçekleşmiş. Bakalım. Nasıl gerçekleşmiş? Safeviler Şii propagandasına devam etmiş. Propagandalar önüne geçmek istemiş. Doğuda siyasi otoriteyi sağlamak isteyen Selim İstanbul'a hareket etmiş. Evet. Şiilerin propagandalı arkadaşlar. Evet, o dönem Şii propagandası etkili olmuş. Hocam gelişmeler nerede gerçekleşmiş? Van'ın Çaldıran Ovası arkadaşlarım. Gelişmelerin önemli olan yeri Van'ın Çaldıran Ovası. Evet gençler, gelişmeler için, evet gelişmeler niçin gerçekleşmiş? Yani amaç neymiş? Safevilere son vermek sorularda, Safevilere son vermek. Başka hocam Doğu Anadolu'yu ele geçirmek. Doğu Anadolu'yu ele geçirmek. Hocam metinde verilen gelişmelerde neler var bakalım. Osmanlı Safevi gelişmelerinde Şiilerin çalışmaları var, propagandaları var. Bu döneme göre gençler. Hemen geldik. Van Gölü Tebriz'in alınması var. Van Gölü Tebriz'in alınması var. İpek Yolu'nun hakimiyeti var gençler. İpek Yolu hakimiyeti bu dönemde önemli olan Osmanlı'ya geçti. İran'dan bine yakın sanatçı bile İstanbul'a getirilmesi önemli bir gelişmeydi. Gelişmelerde kimler etkili oldu? Tabii ki birinci Selim etkili oldu. Yavuz Sultan Selim. Bir de Şah İsmail etkili oldu. Bu dönemin havasında. Dönemin havasında gençler. Evet. Gençler böylece etkinliklerimizi de toparlamış olduk. Bir sonraki çalışmamız Devlet Aliye'den Kanuni Sultan Süleyman'a devam edecek. Herkese kolay gelsin. Başarılar diliyorum gençler.